Teklide oha doldurma mı? Ne oluyor oğlum tekli moduna? Doldurma şu anda. Bak bak doldurma. Doldur. Oha dur dur doldur yaptım lan. Bakın abi doldur yaptım şu anda. <laughs> Değişik bir bug var. Bu arada yeni güncellemede şey geldi. İsmi neydi? İsmini unuttum. Helikopter. Helikopter geldi. Abi bu ses. Helikopter geldi. Helikopterle bütün maç boyunca havada duracağım. Bu niye bu kadar kasıyor bu internete? Ne oldu lan? İnternet takıldı. İnternete bir şeyler oldu. Tamam. Şimdi maçımıza girelim. Sallamasyon bu kıyafeti alalım. Abi direkt yeraltı odasına atlayacağım. Evet, bu çok uzun bir yayın olmayacak. En kısası falan bile olabilir yani. 20 dakika, 30 dakika. Niye acaba bu kadar bekletiyor bize bu oyun ya? Abi dans bile ettik kaç tane yani. Bir tane ettik aslında. İkincisi. Kimse oynamıyor. Of. Abi internette takılma var galiba. Niye bu kadar takılıyor bu oyun? Oyunda ciddi sıkıntı var. Abi şu kazma çok güzel değil mi? Bence alayım ya. Gören kürek. Çok iyi. Oha oğlum bir dakika, 2 dakika oldu ya, ne oluyor? Şunlara da bakalım. Her perşembe para ödüllü yıldız kupası diyor. 2 gün içinde diyor, anladım. Bunlara boş ver. Çiftli para ödüllü kupa turnuva detayları da. Etkinlik zaten zafer artı 3 ilk 5 oyuncudan artı 2 ilk 10 oyuncu artı 2 ilk 5 ilk 15 artı 3 aralama artı 1. He, bunun arena ile alakası var. Tamam. Abi 2 dakika oldu, ben bir oyunu kapatıp tekrar falan açayım en iyisi.
Çünkü bir sıkıntı var şu anda. Sunucularda bir şey var. Anlamadım. Normal bir çift aç bakayım. Normal gidiyor. Ben bir... Ne? Hazır oldu. Tamam, eşleştirmenin tamamlanması bekleniyor. Abi. Bak yine aynı sıkıntı oluyor ya. Maç bulunuyor, tamam. Efendim anne. Tamam anne. Abi şimdi mi tuttu? Burada önlem gösteriyor. Ne var burada? Al. Şak. Bunu yapmayı çok seviyorum ya. Ulan. Şak diye böyle. Oturum şifreleme anahtarı sor. Ne oldu oğlum bu oyuna ya? Tövbe estağfurullah, bu oyuna bir şey oldu vallahi. Allah'ım yarabbim. Bunlar hep çevirmiş. Ne abi? Nasıl çevirmiş oğlum? Allah'ım ya. Abi niye böyle bir şey oldu? Allah Allah. Abi şu anda ciddiyim, hiçbir şey anlamadım. Niye böyle oldu? Ya maça gireceğim. Bir tane maç ya. Abi şu anda sıkıntı var. Ben ne oldu oğlum bu oyuna ya? Karakteri değiştirdim, kötü şeyler oldu. Arkadaşlar ben bu yayını burada bitiriyorum abi. Oyunda çok fena bir sıkıntı var. Abi ne olmuş buraya ya? Arkadaşlar yayında çok kötü bir sıkıntı var. Ciddi söylüyorum, berbat bir sıkıntı var. O yüzden oyunu kapatıp tekrar açacağım. Birazcık yayın kesilecek.